Hocam Serdar Turgut iki bin on üç yılında Atatürk'ün vasiyetinin açılacağını ve açıldığında özellikle C H P'de şok etkisi yaratacağını yazdı. Atatürk'ün ileride Müslüman ülkelerin birleşerek halifelik makamını geri getirmeleri ve Türkiye'nin de bu konuda lider olması gerektiğine dair bir vasiyeti olduğunu söyledi. Ve Atatürk'ün Türkiye'nin hem Müslüman hem de Batılı olmasının bölgede lider konumuna getireceğini düşündüğünü belirtti. Serdar Turgut bu gerçeği Amerika, İngiltere'nin de hatta İsrail'in de bildiğini ve politikalarına buna göre yön verdiklerini iddia etti. Atatürk'ün vasiyeti açıklandığında dindar insanların da Atatürk'ün büyüklüğünü kabul edeceğini söyledi.
Atatürk'ün vasiyetinde Mehdi açık açık anlatılıyor. İttihat İslam da açık açık anlatılıyor.
İnşallah.
Ee, o zamanlar Kenan Evren açtığında Türk milleti bunu kaldıramaz demiş. Şimdi bunu açıklarsam yer yerinden oynar demiş. Ben bunu açıklamayacağım demiş. Daha ileride açıklansın demiş. Herhalde Mehdi'ye nasip olacak açıklamak.
İnşallah.
İnşallah.